Savunma sanayinde dışa bağımlılığa nokta koymaya hedefleyen Türkiye bu zorlu yolunda emin adımlar atarak hedefine ulaşmaya devam ediyor. TÜBİTAK SAGE'nin kaşif entegreli HGK-84 mühimmatıyla hedefini başarılı bir şekilde vurduğu anlara dair görüntüler kamuoyuyla paylaşıldı. Peki HGK nedir, ne işe yarar? Hemen inceleyelim. HGK yani hassas güdüm kitlerinin ne işe yaradığını anlamadan kaşifi anlamak mümkün değil aslında. Hassas güdüm kitlerine entegre edilen kaşif, TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen askeri özelliklere sahip küresel konumlama sistemi alıcısı. F-16 savaş uçaklarına entegrasyonu ve kalifikasyonu tamamlanan güdüm kitleriyle mühimmat hedefini 40.000 feet irtifada 25 kilometre menzilden 6 metre hassasiyetle vurabiliyor. Dünyada sınırlı sayıda ülke tarafından geliştirilen hassas güdüm kiti ayrıca çok da uygun maliyete üretiliyor. Türkiye'nin güdüm kiti üretiminin başlangıcına baktığımızda ise ABD'den temin edilen JDAM kitlerinin yurt içi imkanlarla karşılanması amacıyla yola çıkılıyor. 2010'lu yıllarda JDAM'la yerli HGK'lar kullanılmaya başlanıyor. Peki neden ABD üretimi JDAM yerine yerli kit üretimine geçmek istendi? Aslında sebebi çok basit. En önemli nedenlerinin başında zaten JDAM'ların ABD'den temin edilmesi vardı. ABD'ye olan bağlılığın her konuda Türkiye'yi rahatsız etmesi ve maliyetlerinin çok yüksek olması yerli hassas güdüm kitlerinin üretilmesine olanak sağladı. Bu noktada Türkiye ilk ürünleri hızlıca ortaya çıkarmak için küresel konumlama sistemi alıcısı, aletsel navigasyon sistemi gibi bileşen noktasındaki ürünleri yurt dışından aldı. Bunlar da ABD'den gelen ürünlerdi. Tabi burada çok önemli bir nokta var. Bir sistemi komple almak yerine bir kısmını üretmek isteyen ülkeler bazı kritik parçaları halen yurt dışından alabilir. Buna ülkemiz de dahil. Ancak bu konunun önemini anlayan yabancı firmalar yüksek fiyat çekiyor. Ülkeler arasında pürüzler yaşanırsa, tabiri caizse kafası atarsa şirket daha az sayıda sistem satıyor veya direkt olarak satışı kesebiliyor. Türkiye bunları öngörerek daha önce yaşadığı ambargolardan da çıkarılabilecek en iyi dersi çıkararak HGK ve diğer güdümlü mühimmatlar için alt bileşenlerin yerlileştirilmesi sürecine başladı. Bu noktada TÜBİTAK SAGE'nin 3 önemli bileşeni öne çıkıyor. Kaşif Küresel Konumlama Sistemi alıcısı, Atlas Ataletsel Ölçüm Birimi ve askeri sistemler için küresel konumlama sistemi anteni olarak bildiğimiz SAGE Konum 01. Geçtiğimiz gün test atışında tam isabet başarısı gösteren Kaşif'i inceleyen uzmanlar, Kaşif'e entegre edilen kitin ABD'nin kitlerini büyük bir farkla geçtiğini belirtti. HGK-82 ile 2021 yılında gerçekleşen bir test de dönüm noktalarımızdan biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu testte 40.000 feet irtifadan bırakılan HGK-82'nin hedefini sadece 93 santimetrelik bir cep değerinden vurduğu görüldü. Az önce bahsettiğimiz 3 kritik yerli bileşen de bu testte kullanıldı ayrıca. Bu ürünler SİHA'dan atılabilen mühimmatlara da ekleniyor. Bu sebeple ihraç potansiyeli de çok yüksek. Bu pencereden bakıldığında Kaşif ve Atlas gibi SAGE imzalı bileşenlerin çeşitli platformlarla başka ülkelere Ihtimali çok yüksek. Geçtiğimiz günlerde TÜBİTAK SAGE'nin geliştirdiği kanatlı güdüm kiti Azerbaycan'ın Su-25 uçağına entegre edildi ve testleri yapıldı. Bugüne kadar ihraç edilen TB2 ve Anka gibi SİHA'larımızda bu mühimmatlar kullanılamıyordu. Sebebi ise ağır olmasından kaynaklı. Ancak Sungur ve Akıncı ile hassas güdüm kiti ve kanatlı güdüm kiti gibi mühimmatların ihracatı da mümkün hale geliyor. Tabii ki bu ihracatlar Kaşif ve Atlas gibi bileşenlerle gerçekleştirilebilir. Ancak her şeyden önemlisi ise ABD ya da başka bileşen üreticileri Türkiye'yi satacağı ülke konusunda sınırlandıramayacak ve ambargo uygulayamayacak. Bu sebeple SAGE imzalı alt bileşenleri önümüzdeki dönemlerde çok daha sık duyacakmışız gibi görünüyor. Milli imkanlarla geliştirilen sistemin ABD'den alınan kitlerden daha iyi sonuçlar verdiği de yapılan testlerden sonra fark edildi. Kaşif entegreli mühimmatın hedefi tam isabetle vurması da aslında Ankara için kritik bir virajın daha dönüldüğü anlamına geliyor. Peki sizce hassas güdüm kitleri muharebe meydanlarından ne gibi artılar sağlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.